Merhabalar, bugün Didim Efeler Mahallesi'nde 4+1 ayrı mutfaklı 500 metre arsa içine konulmuş kendine ait havuzu olan lüks bir villa tanıtacağız. Villamız tamamıyla full eşyalı. Eşyalarımızın garantileri hala başlamadı. Eve girdiğinizde garantiler de başlayacak. Evet, giriş tarafımızda bir otoparkımız mevcut. Ondan sonra şöyle büyükçe bir havuzumuz var. Gerçekten villa arsa olarak çok büyük olduğu için içerideki metrekare de çok büyük, bahçe alanınız da çok büyük. Gerçekten lüks bir villa. Zaten dış görüntüsü kendini belli ediyor villanın. Evet, villamızın havuzu dışında yeşil alanlarımız ve şurada kamelyamız mevcut. Bu kamelyanın olduğu yerin hemen yan tarafında da bir barbekümüz var. Bu barbeküde de mangalınızı yakıp orada yemeğinizi rahatça yiyebiliyorsunuz. Havuz başında da böyle oturma alanlarımız mevcut. Şöyle isterseniz biraz villayı gezelim. Evet, villamızın girişi buradan. Bu yolu kullanarak buradaki çelik kapıdan içeriye doğru giriyoruz. Biz size şöyle biraz daha bahçe alanlarını tanıtalım. Zaten ön tarafı görmüştünüz. Arka tarafımızda da yine böyle bir yürüyüş alanımız ve yeşil alanımız var. Otomatik sulama sistemimiz de mevcut. Zaten biraz önce gördünüz, orada sulama devam ediyor bir tarafta. Burada da şimdi sunumu yapıyoruz. O sunum bittikten sonra buradaki şeyler de çalışacak. Yani bundan da kurtuluyorsunuz. Kendiniz bir çaba harcamıyorsunuz burayı sulamak için. Evet, villamızın girişinde şöyle büyükçe bir holümüz var. Bu holden yatak odasına, salona ve mutfağa ayrılıyoruz. Burada güzel şöyle botanik bahçe oluşturulmuş merdiven altındaki boş alanda. Hemen girişte bir vestiyerimiz vardı. Onu da gördünüz. Evet, mutfaktan başlayalım. Evet, mutfağımız oldukça büyük. Yaklaşık 20 metrekarelik büyük bir mutfağımız mevcut. Çimstone tezgah, dolaplarımız hep akrilik. Burada set üstü ocağından yani bütün malzemelerimiz, her şeyimiz villamızın içinde mevcut. Onu söyleyelim. Villamız eşyalı olarak satılıyor. Çünkü sıfır eşyalar bunlar. Kullanılmış eşyalar değil. Buzdolabı, ondan sonra fırını, ankastre seti mutfağımızda mevcut olan malzemelerimiz.
Evet, villamız bir de akıllı sistemli bir villa. Tamamen bütün koordinasyonu buradan yapabiliyoruz. Evet, burada da salon alanımıza doğru geçelim. Evet, salonumuz da oldukça büyük, yaklaşık 35 metrekarelik büyük bir salonumuz var. Salonumuzda televizyon ünitemizin altında bir de şöyle yani görsel amaçlı kullanılan şömine tarzında bir yer var. Onun dışında koltuk takımlarımız genelde açık renkli ve koyu antrasit kullanılmış. Burada da güzel bir yemek masamız mevcut. Tavanda yine led avizelerimiz ve spotlarımız devam ediyor. Güzel tablolarla da ev süslendirilmiş. Gayet de güzel bir görüntü oluşturulmuş. Evet, salonumuzda tanıdık. Alt kattaki yatak odamızdayız şu an. Alt kattaki yatak odamız çok büyük bir yatak odası. Gerçekten gayet ferah. Aynalar da konulmuş. Bu aynalarla da odanın içine bir derinlik katılmış. Büyük de şurada 4 kapılı, yani sürgülü olarak 2 kapılı ama normalde 4 kapılık, yani 2.20 2.30 bandında bir gardırobumuz ve çift kişilik yatağımız mevcut. Evet, burayı da gördük. Evet, giriş katta sadece bir tane tanıtacağımız yer kaldı. Orası da banyomuz. Evet, burası da banyomuz. Banyomuz da oldukça geniş. Yani evde hiç küçük bir şey yok. Bütün odalar, banyolar, salon, mutfak, her şey çok büyük. Burada çamaşır makinemiz de alındı. Şu an bağlantısı yapılmadı. Gördüğünüz gibi hala kolisinde duruyor. Onu da söyleyelim size. Evet, şimdi üst kata doğru geçeceğiz. Evet, merdivenlerimiz mermer, siyah mermerlerden kullanılmış. Üst katta da 3 tane yatak odamız var sadece. Aşağıda da bir tane vardı. Toplamda 4+1 oluyor burası. Evet, şimdi şöyle sağdan başlayalım. Evet, yine şöyle genişçe büyük bir odamız var. Yine çift kişilik yatak, 5 kapılı bir tane gardırobumuz mevcut burada. Burası büyük ebeveyn odası. Şöyle de bir tane ebeveyn banyomuz mevcut.
Evet, şimdi diğer yatak odamıza geçelim. Burası da ön tarafta havuz tarafına bakıyor. Burası da biraz önceki oda gibi. O da havuz tarafına bakıyor. Ama balkonumuz burada ekstra olarak var. Burada da yine çift kişilik yatağımız, 5 kapılı bir gardırobumuz mevcut. Avizelerimiz falan gayet şık, güzel malzemeler seçildi. Yaklaşık 500.000 TL değerinde sıfır eşya var evin içinde. Onu da söyleyelim. Evet, şuradan şimdi balkonumuza geçelim. Balkonumuz oldukça geniş, büyük bir balkon. Normalde bu tarz villalarda böyle büyük balkonlar yapmıyorlar. Çünkü bahçe alanı çok geniş olduğu için. Ama bu evde ekstradan bu da var. Aynı firmanın yapmış olduğu hemen arkamızda bir villa daha vardı. Orası satıldı. Şu an burası yeni satışta. Son yatak odamıza doğru geçeceğiz. Buradaki yatak odamızda yine alt kattaki yatak odamızın büyüklüğünde yine genişçe bir gardırobumuz, büyük bir çift kişilik yatağımız ve makyaj için bir tane burada küçük bir dolabımız var. Onu da bütün odalarda var. Gerçi onları söylemedik ama bütün odalarda bu makyaj dolapları mevcuttu. Evet, bu da ortak kullanım diğer banyo tuvaletimiz. Toplamda evde 3 tane banyo tuvalet var. Birisi ebeveyn banyosu, bir tanesi de, yani iki tanesi de normal ortak kullanım banyo. Evet, burada şu merdivenin üstünde böyle sarkık bir avize, o da gayet şık duruyor. Tablolarla da yine gayet güzel bir desen, bir model verilmiş buralara. Evet, şimdi bahçeden tekrar bir bilgi vereceğiz size.
Evet, villamızın içini beraber gezdik. Efeler Mahallesi'nde 500 metrekare arsa içinde 4+1 ayrı mutfaklı, havuzlu, müstakil bir villa burası. İmbat sahiline yaklaşık 1,5 kilometre uzaklıkta denize, en yakın denize 1,5 kilometre uzaklıkta. Evet, biz AHS İnşaat Emlak olarak bu videolarımızı YouTube kanalımıza, Facebook hesabımıza ve Instagram hesabımıza atıyoruz. Siz de takip edin lütfen.